Herkese merhaba. Theta Coin'in sadece arz hesaplamasıyla önümüzdeki boğa sezonunda minimum hangi fiyata çıkabilir, garanti satış hedefi neresi olabilir göstermeye çalışacağım. Theta'nın tarihine baktığımızda arz tarihine Nisan 2018'e kadar gidiyoruz. 588 milyon Theta dolaşımda yer alıyorken bu arz artışı Temmuz 2020'ye kadar 870 milyona kadar çıkmış. Sonrasında Ekim 2020'de 1 milyar adetle dolaşıma girmiş ve o arz sabit bir şekilde günümüze kadar devam etmiş. Güncel olarak da şu an yine 1 milyar adet Theta dolaşımda yer alıyor. Maksimumda 1 milyar adet üretilebiliyor. Nisan 2021 yılında en yüksek market cap'ini yaşadığı dönem olmuş. Hemen tablosuna bakalım. Ben bu tabloyu hazırladığımda 3 dolardı güncel fiyatı. Dolaşımda 1 milyar Theta var. Güncel market cap'i de 3 milyar dolar. En yüksek market cap'ini Nisan 2021 yılında fiyat 15 dolar 88 sentteyken görmüş ve 15.8 milyar dolarlık market hacmine de ulaşmış. Bu aslında az bir rakam değil. Peki günümüzde ne yapması gerekiyor yine eski haline, eski market cap'ine ulaşabilmesi için? Sonuçta yine 1 milyarla bu arzı yaptığı için, bu market cap'e ulaştığı için aynı fiyat çıkmış oluyor. 15 dolar 88 sent, yani ATH'ına geldiğinde bir önceki boğanın aynı market cap'ine ulaşmış oluyor Theta Coin. Kategorilerine bakalım. Layer 1, 2 olarak geçiyor Binance'te ve AI artık eklendi. Zaten AI ile ilgili bir güncelleme yaptıktan sonra da ciddi bir sıçrama yaptı. Yakın zamanda güzel bir yükseliş yaptı Theta. Bunun da işte gördüğünüz gibi güncel olarak ekibin çalıştığını, coin'e bir yenilik kattığını görebiliyoruz. İşte bu tarz coin'ler emin olun boğada bir şekilde talep görüyor ve değer katıyor kendisine. Bakalım nereye kadar çıkabilecek? ATH'ını kırabilecek mi ki bence AI olarak artık güncelleme alması bence ciddi bir değer katacaktır diye düşünüyorum. Hani 15.8 milyar dolara belki ulaşacaktır ama bunun üzerine de çıkma ihtimali var. Hemen grafik üzerinden göstereyim. Theta Coin'i gördüğünüz gibi o güncellemesinden sonraki yükselme bu şekilde olmuştu ve tam da bizim direnç kanalından döndü. Yani bunlar tesadüf değil. Evet, şimdi alan birini düşünelim. Theta'da 15 dolar 88 senti kovaladığında %427'lik minimum boğa hedefi görünüyor. Tabii ki bu arz hesaplamasına göre böyle tam da ATH seviyesine denk gelmiş oluyor. Theta biliyorsunuz yapay zeka ekledikten sonra şu anki yükselişini yapıyor. Yani boğa sezonunda buraya ulaşmaması için aslında bir sebep yok. Tabii ki güncel desteği ve direnci takip ederek piyasayı da okumaya çalışarak hareket etmekte fayda var. Bütün paramızla zaten yatırım yapmıyoruz. Burada yeri gelmişken söyleyeyim, 3 dolar 850 sent üzerine çıktıktan sonra önü daha da açılacaktır. Bakalım nereye kadar çıkacak? Evet, Theta ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.